Braille Teknik. Braille Teknik.
Merhaba. Eğitim setimizin bu bölümünde sizlerle beraber not defterini nasıl okumak için daha verimli hale getirebiliriz? Bunu öğreneceğiz ve cihazımızın ana menüsünün detaylarını birlikte kontrol edeceğiz. Menü ile beraber N harfine basarak not defterini açıyorum arkadaşlar. Şimdi burada menü e, tuşuna basacağım ve buradaki menülerin tamamını size anlatmaya çalışacağım. Dosya menüsüne sekizinci noktayla giriyorum. Burada yeni sağ shift N ile yapılıyor. Salınım çubuğumu aşağı hareket ettirerek bu menüde gezeceğim. Aç sağ shift O ile yapılıyor. Kaydet sağ shift S ile yapılıyor. Farklı kaydet sağ shift A ile yapılıyor. Sil sağ shift D ile yapılıyor. Çıkış sağ shift X ile yapılıyor. Arkadaşlar üzerinde yuvarlak şekil olan sol seçici düğmeye basarak dosyaya geri dönüyorum. Salınım çubuğumu aşağı hareket ettirip düzenleyi bulup sekizinci noktayla içerisine giriyorum. Arkadaşlar kes sol shift X ile yapılıyor. Kopyala sol shift C ile yapılıyor. Yapıştır sol shift Polatlı ile yapılıyor. Van'la, yani sol shift V ile değil, bilgisayarla karıştırmıyoruz. Zamanı yapıştır, kısa yolu yok. Takvimi yapıştır, kısa yolu yok. Bul sağ shift F. Bunu da göreceğiz. Birazdan uygulayacağız bunu da. Sonrakini bul. Sağ shift dördüncü nokta. Öncekini bul. Bunun kısa yolu yok. Kese geri döndü. Sol seçim düğmesine basarak düzenleyi bulup salınım çubuğumu aşağı hareket ettirerek dışa aktar ibaresini buluyorum. Arkadaşlar bu dışa aktarı bu bölümlerde kullanmayacağız. Ama amacını söyleyeyim. Bağlı olduğu Bluetooth ya da U S B cihazında açık olan herhangi bir metin alanına burada yazdığınız notu aktarır. Bu çok önemli ve güzel bir özelliktir. Bunu kullandığımızda ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Salınım çubuğu aşağı ve biz bir sonraki menüye gidelim. Gelişmiş sekizinci noktayla girelim. Arkadaşlar bu menüde ayarları yapılandırabilmek için boşlukla tıpkı onay kutusu işaretler gibi kapalı açık konuma getireceğiz. Ve buradaki menüyü sağ seçim düğmesiyle kaydedeceğiz. Buradaki bütün menülerdeki işlemler bu şekilde halloluyor. Şimdi sözcük kaydırma salınım çubuğu yardımıyla e, burada gezebilir. İlk öğesini bunun görebilirsiniz.
Ee, sözcük kaydırmaya sağ panlama düğmesine bastığınızda, yani üzerinde sağ ok olan kare butonuna bastığınızda kapalı diyor. Boşluğa bastığınızda sözcük kaydırma açık olacak ve bu şu anlama gelecek. Normalde ekranda atıyorum Bora Fırlangeç yazıyor. altıncı nokta B O R A boşluk F I R L hecesi N beşinci nokta D hecesi yazdınız diyelim ki. Bu tam on dört hücre ediyor. Ama ya bunu kısaltmasız yazsaydınız altıncı nokta B O R A boşluk gitti altı kutu. altıncı nokta altıncı nokta F I R L N fırla A'da kaldı. F I R L A A'da kaldı. O yüzden sözcük kaydırma bize şunu sağlıyor. Eğer bir sözcük ekrana sığmayacaksa önceki ya da sonraki sözcüğü ayrı ekranda gösteriyor. O büyük sözcüğü tek başına gösteriyor. Örneğin sözcük kaydırma açıkken Bora Fırlangeç'i okuyorsanız önce sadece Bora'yı görürsünüz. Kaydırdığınızda Fırlangeç'i tek başına görürsünüz. Bu da size okuma kolaylığı sağlar. Salınım çubuğumu aşağı hareket ettirdim ve ters kaydırma kapalı diyor. Bu arkadaşlar bu ekran kaydırma butonları var. Üzerinde sol ok işareti olan ve sağ ok işareti olan kabartmalı kare tuşlar. Bu soldaki sağa doğru kaydırsın, sağdaki sola doğru kaydırsın istiyorsanız bu ekran kaydırmayı, ters kaydırmayı açık hale getireceksiniz. Bu ters kaydırma daha çok sağ elimle okuyayım da sol elimle bir sonraki ekrana geçeyim isteyenler için bunu da ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Salınım çubuğumu aşağı hareket ettiriyorum. İmleç gizleme şu anda kapalı. Bunu boşlukla açık hale getirebilirsiniz ihtiyacınıza göre. Bu da şu anlama geliyor. Eğer metin okuyorsanız imlecin nerede olduğu sizin için önemli değilse imleci gizleyerek rahat bir okuma deneyimi sağlayabilirsiniz. Yani sürekli yanıp sönen bir hücreniz olmasını istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Salınım çubuğumu aşağı hareket ettirerek yedi ve sekiz noktaları gizle. Bu kapalı oluyor şu anda. Eğer sekiz noktalı Braille okuyorsanız ve yedi ve sekizinci noktaları görmek istemiyorsanız, ya ben bunların harf mi, büyük harf mi, sayı mı olduğunu anlayabiliyorum diyorsanız bunu da açık konuma getirerek burayı kapatabilirsiniz. Şimdi sekizinci noktayla e, bu menüden çıkmak olmuyor. Sağ seçim düğmesiyle burayı kaydedeceğiz. Gelişmişe geri döneceğiz. Salınım çubuğumuzu aşağı hareket ettirerek yardımı bulacağız. sekizinci noktayla içine girerek yardım metnini okuyabilir. Z akor yaparak yardım metninden çıkabilirsiniz. Şimdi dosyaya geri döndü salınım çubuğumu aşağı hareket ettirdiğimde. Şimdi ben menüde bir değişiklik yaptığım zaman bunu mutlaka ana menüyü de sağ seçim düğmesiyle kapatmam gerekiyor ki bu ayarlarım kaydolsun. Şimdi Sağ Shift O ile beraber bir belge açalım. Dosya seç diyor. Burada kitaplar diyor. Salınım çubuğunu aşağı hareket ettirerek notları bulalım. Burada eğitim müfredatı dosyasını bulalım ve sekizinci noktayla içine girelim. Arkadaşlar burada bilgisayarla cihazı kullanmaya geçmeden hemen önce bir arama gerçekleştirelim istiyorum. Şimdi bakın, metin üzerinde arama yapmak için ben detay sözcüğünü aramak istiyorum diyelim ki. Belgenin başındayım. bir iki üç akorla belgenin başına geldim. Sağ shift F yaptım. Aranacak metin ibaresi yazıyor burada. Buraya ben D hecesi, T hecesi ve Y harfini koyup sekizinci noktaya basıyorum. İmleç detayın hemen altına geldi arkadaşlar. D hecesinin altına geldi. Sağ shift ile beraber dördüncü noktaya bastığım zaman metin bulunamadı diyor. Mesela L akor yaparak belgenin başına gideyim. Sağ shift dördüncü noktaya bastığım an direkt detayın D hecesinin altında imleç yanıyor. Sağ shift X ile burayı kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi ise ana menümüzü inceleyelim ve ana menümüzde yer alan ayarlara bir bakış atalım. Menü tuşuna basıyorum arkadaşlar. Burada Focus on dört B T yetmiş üçte devam eden bir ibare vardı. Bunu hatırlıyorsunuz. Bu Bluetooth kimliğimiz. Salınım çubuğumu aşağı doğru hareket ettirerek tekrar hızı sekizinci noktayla içine girerek bunu üç, kapalı, bir, iki, üç şeklinde ayarlayıp sekizinci noktayla bunu kaydırabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu tekrar hızı salınım çubuklarını yukarı aşağı doğru basılı tuttuğunuzda ne kadar hızlı ekran kaysın bunu ayarlamak için kullanılıyor. Salınım çubuğumu bir kere aşağı hareket ettiriyorum. Bekleme süresi. Arkadaşlar bu cihaza ayarladığınız dakika kadar dokunmazsanız cihazı uykuya atacağı ayar. Burada beş, on beş, otuz, kırk beş değerlerine ayar yapıp sekizinci noktayla kaydırabiliyorsunuz. Salınım çubuğumu aşağı hareket ettirdim. Saat, bunu yapmayı gördük. Takvim, bunu yapmayı da gördük. Yazı sertliği sekizinci noktayla içine giriyorum. yüz, yetmiş beş, elli, yirmi beş ve sıfır olarak ayarlayabileceğimiz yazı sertliği Braille hücrelerinin kabarma seviyesini ayarlıyor. Bunu daha çok ekranla bilgisayarı birleştirdiğimizde kullanıyoruz. Devam ediyorum salınım çubuğumu aşağı hareket ettirerek. Bağlantılar. sekizinci noktayla içine girdim. Burada cihazınıza bağladığınız beş adet Bluetooth cihazının ismini görebiliyorsunuz. Benim B T bir bilgisayarım, B T iki cep telefonum. En üstte de tümünü sil ibaresi yer alıyor arkadaşlar. Bu tümünü sile sekizinci noktaya bastığım zaman cihaza kurduğum bütün bağlantılar cihazdan kaldırılıyor. Sol seçim düğmesiyle bağlantıların üzerine geri dönüyorum. Salınım çubuğumu aşağı hareket ettiriyorum. Pin gerekli. Bu şu anda bende kapalı. Bunu açık yapabiliyorsunuz.
Bluetooth üzerinden cihazınızı başka bir cihazlarla eşleştirdiğinizde bunu açık tutarsanız o cihaz pin istiyor. O pinde dört tane sıfır aklınızda bulunsun. Bunu kapalı tutuyorum genelde çünkü öyle güvenliği riske atabileceğimiz bir cihaz değil. Geçiyorum. Dil, bunu ayarlamayı öğrendik. Salınım çubuğumla aşağı gidiyorum. Flash mesaj süresi bu bir saniyeden yirmi saniyeye kadar ayarlanabiliyor. Ben bunu ikide tutuyorum arkadaşlar. Bu flash mesaj süresi metin kaydedildi, işte metin bulunamadı, işte silinsin, işte silindi gibi böyle anlık gelen mesajların ekranda kaç saniye görüneceğini ayarlamamızı sağlıyor. Salınım çubuğumuzu aşağı hareket ettiriyorum. Tek el modu kapalı. Bu tek el modunu açık yaparsanız arkadaşlar cihaz farklı bir kullanım şekline giriyor. Şimdi tek el modu cihazın el kas kontrol problemi olan kullanıcıların da yararlanabilmesi için geliştirilmiş bir özellik. Bu özellikte tek elle bütün çoklu komutları girebilmenizi sağlıyorlar. Örneğin siz diyelim ki bir harf yazacaksınız ve iki elinizde Braille ile yazı yazamıyorsunuz. Örneğin B yazacaksınız. Birinci noktaya tek başına basıyorsunuz, bırakıyorsunuz. İkinci noktaya tek başına basıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Boşluğa bastığınızda otomatik olarak o B yazılmış oluyor. Atıyorum O, bir tek başına, üç tek başına, beş tek başına. Boşluk ekrana O'yu yazar. Bu şekilde akorlu komutları da girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sayede de tek el kullanırken de bu cihazı tam fonksiyonel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Salınım çubuğumu aşağı hareket ettiriyorum ve not defterine geliyorum. Not defterini kullanmayı gördük zaten. Son iki videoda detaylıca bunu inceliyoruz. Salınım çubuğunu aşağı hareket ettirdim. Bakın burada Focus on dört beş nokta seksen iki tire yirmi yazıyor bende. Bu cihazın yazılım sürümü arkadaşlar. Sağ seçim düğmesiyle menüyü kaydetmek için bastım ve menü kapandı. Cihazımı da kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi cihaz güncellemesini göreceğiz. Bu menüdeki son öğe cihazımızın yazılım versiyonu, firmware versiyonunu gösteriyor. Bunu nasıl güncelleyeceğimizi, cihazımızda en yeni özellikleri kazandırmak için nasıl bilgisayara bağlayıp bu yazılım sürümünü en üst seviyeye getireceğimizi de göreceğiz. Burada yazılım sürümünün bilgisi gözüküyor. Arkadaşlar bu videoda detaylı bir şekilde menüleri inceledik. Not defterinin ve cihazın ana menüsünün detaylarına baktık. Bir sonraki bölümde artık yine bilgisayardan devam edeceğiz ve artık cihazımızı tek başına değil diğer cihazlarla birlikte kullanacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Braille Teknik. Braille Teknik.